Emeği geçen herkese en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Biz dört kardeşiz. Rumeli göçmeni bir ailenin kızıyım ben. Babam dedemin tek oğluydu. Abim de babamın tek oğluydu. Ben en küçükleriyim. Abim, yakından tanıyanlar var burada. Ruhu abi bir insandı. İyi bir insandı, vicdanlı bir insandı. Dolayısıyla çocukların eğleneceği, oynayacağı bir yere isminin verilmesini yani ömrüm boyu unutmayacağım. Emeği geçen herkese en derin teşekkürlerimi sunuyorum. Allah bin kere razı olsun. Ne diyeceğim bilemiyorum ben şu anda. Hem çok mutluyum, hem içim çok doldu. Kalıcı olmamı ona borçluyum siyasette. Ahlaklı bir adamdı, vicdanlı bir adamdı. Net bir adamdı. Onun için de inşallah bu parkta çocuklara gözetir, şu resmiyle parkta oynayan çocukları gözetir. Tekrar teşekkür ediyorum. Bütün ölmüşlerimizin, hepimizin, geçmişlerimizin ruhuna El Fatiha. Çok teşekkür ederim. Gezelim ya şurayı.
Başkanım bir yere.
İyiyim.
Utku Başkanım.
Kızım.
Abi elini çekersen.
Çok Ay.
Arkadaşlar girmeyin. İyi Cumhuriyetçi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah Cumhurbaşkanı yapacağız.
Çok teşekkür ederim. Hayırlısı. Her şey
İnşallah. İnşallah.
Sağ olasınız.